30 Haziran 1908 sabahında, Sibirya'nın Tunguska bölgesinde, gökyüzünde devasa bir ateş topu belirdi. Ardından, inanılmaz bir patlama ile yaklaşık 2000 kilometrekarelik alan dümdüz oldu ve 80 milyon ağaç devrildi. Patlama, Hiroşima'ya atılan atom bombasından yüzlerce kat daha güçlüydü ve şok dalgaları binlerce kilometre öteden hissedildi. Ancak, bu devasa yıkıma rağmen bir krater bulunamadı. Araştırmalar, bir asteroidin ya da kuyruklu yıldızın atmosferde patlamış olabileceğini gösteriyor. Yine de, bazıları bunu uzaylıların izleri ya da doğaüstü bir olay olarak yorumluyor. Tunguska, hala bilim ve efsanenin kesiştiği en büyük gizemlerden biri olmaya devam ediyor. Günün sonunda, Tunguska olayı bize sadece doğanın değil, evrenin de beklenmedik bir şekilde şaşırtıcı ve bazen korkutucu olabileceğini hatırlatıyor. Gökyüzüne her baktığınızda, bir sonraki büyük sırrın nereden geleceğini kim bilebilir?